Bir müteahhit şekilde gösterildiği gibi bir binanın destek sistemini güçlendirmek için üç buçuk metreye beş metrelik köşegen destekler eklemek istiyor. Burası üç buçuk metre, burası da beş metre. Bu şekilde köşegen olacak bir biçimde yerleştirilmiş. Aşağıdakilerden hangisi köşegen desteklerin uzunluğuna en yakın değerdir demişler. Bir bakalım. Uzunluğuna en yakın değeri bulmamızı istiyorlar. Bakın koyu maviyle boyadığım bu uzunluktan bahsediyorlar. Burası beş metreydi. Köşegeni daha açık bir renkle boyuyorum. Evet, burası beş metre, burası da üç buçuk metre. Pembeyle boyadığım üçgene dikkat ederseniz dik bir üçgen olduğunu görebilirsiniz ve köşegen olarak eklenen destek de bu üçgenin hipotenüsü, yani en uzun kenarı. O halde bu uzunluğu bulmak için ne yapabiliriz? Doğru, Pisagor teoremini kullanabiliriz. Pisagor teoremine göre üçgenin daha kısa olan kenarlarının uzunluklarının karelerinin toplamı, yani üç buçuğun karesi artı beşin karesi hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Bu uzunluğu h olarak adlandıralım ya da c diyelim. Ne de olsa Pisagor teoremini hep a kare artı b kare eşittir c kare olarak kullanıyoruz. Evet, beşin karesi oldukça açık ve net yirmi beş. üç buçuğun karesi ise üç buçuk çarpı üç buçuk. beş kere beş yirmi beş eder. beşi koyuyorum. Elde var iki, beş kere üç on beş eder, elde var iki on yedi, üç kere beş on beş, beşi koydum, elde var bir, üç kere üç dokuz, artı bir on, beş artı sıfır beş, beş artı yedi on iki, ikiyi yazdım, elde var bir, bir artı sıfır bir, artı bir iki ve burada da bir var. Ondalık işaretinin ya da virgülün sağında iki basamak olduğuna göre sonuç on iki virgül yirmi beş olacak. Evet, artı on iki virgül yirmi beş yazıyorum. Eşittir c kare. yirmi beş artı on iki virgül yirmi beş. Evet, otuz yedi virgül yirmi beş eder. Bu durumda C de karekök içinde otuz yedi virgül yirmi beşe eşit olur değil mi? Şimdi altının karesinin otuz altı olduğunu biliyoruz. yedinin karesi ise kırk dokuza eşit olduğuna göre C'nin bu ikisi arasında bir değer alması gerekiyor. Yazayım. Kendimize biraz daha yer açalım. Evet, altının karesi otuz altı ve yedinin karesi ise kırk dokuz. C karede otuz yedi virgül yirmi beş. Bu otuz altıya kırk dokuz olduğundan daha yakın bir değer, öyle değil mi? Bu durumda C de altı ile yedi arasında ancak altıya daha yakın bir değerdir diyebiliriz. Peki seçeneklere bakalım.
altı virgül bir, evet bunun doğru olduğunu düşünüyorum. sekiz virgül beş kesinlikle olamaz çünkü sekiz virgül beşin karesi altmış dörtten de büyüktür. üç virgül altı on altıdan da küçüktür. Evet, altı virgül bir gerçekten de doğru gibi görünüyor. otuz yedi virgül yirmi beş otuz altıdan biraz büyük olduğu için doğru cevap altı virgül birdir.